Eğer uyandığında saatin erken olduğunu görünce sevindiysen bir parmağını indir. İyi hissettiklerimiz testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen çok güzel anıların var demektir. Ama eminim son maddeyi herkes yaşamıştır. Eğer unuttuğun bir elbisenin cebinde para bulduysan bir parmağını indir. Eğer hava soğukken yatağa girip yorgana sarıldıysan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer çalışmadığın bir sınavdan iyi not aldıysan bir parmağını indir. Eğer yeni paketler açmayı seviyorsan bir parmağını indir. Eğer banyodan sonra kulağındaki suyun çıkması seni rahatlattıysa bir parmağını indir. Eğer kahkahayla güldüğün bir anın olduysa bir parmağını indir. Eğer en sevdiğin şarkı aniden çalmaya başlayınca mutlu olduysan bir parmağını indir. Eğer paylaş daha fazla da çıkan ilk kişiyle zaman geçirmek seni mutlu ettiyse bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin? Yorumlara yaz ve bu videoyu en iyi arkadaşına gönder.